Al bakalım. Ne yapacaksın?
Efendim?
Bugün emniyetten savcıyla birlikte mi çıktınız?
Evet, ne oldu ki?
Babam bekliyordu. Görmüş sanırım sizi. Bana sorular sordu.
Sen ne dedin?
Tabii ki reddettim. Seni korumaya devam edeyim mi?
Lütfen.
Karşılıksız.
Engin'le konuştum. Ofisi kapatıyorum bir süre yokum dedim. Yani sen babana git dedim.
E?
E'si işte. O da yaklaştı bu fikre. Merak etme. Bir iki gün eşyalarını toplayıp gelir.
İyi hadi bakalım, sana güveniyorum.
Tamam, sağ ol.